Ay sofrada yok yok. Vallahi çok teşekkür ederim.
Ne teşekkür Neşeciğim, biz bir aileyiz.
Bu kadar işinizin içinde bir de benim derdime ortak oldunuz. Ama işte dağılmış ailelerde bazen böyle şeyler olabiliyor.
Anneciğim tamam yeter artık. Yeteri kadar anlattın. Herkes bütün detaylarıyla hakim konuya. Ben ev işini halledeceğim merak etme.
Doğru insanı bulmak çok önemli Neşeciğim. Eğer insan yanlış bir yola girdiyse oradan dönmeyi bilebilmeli, yoksa sonuçları çok ağır olabiliyor.
Değil mi? Hazır yeri gelmişken. Anne akşamüstü sana akşam konuşuruz demiştim ya. Hazır hepiniz buradasınız. Benim sizlerle konuşmak istediğim bir konu var.
Ee, tamam Leyla, konuşuruz biz.
Çocuklar, yemeğiniz bittiyse hadi bakalım odanıza. Gülcüm, babaanneme yardımcı olur musun lütfen?
Yusuf'um geliyor. Hazırlık yapacağız.
Ne oluyor Leyla? Hayırdır?
Um, ben bir karar aldım.
Tamam Leyla biz ee, şey yaparız. Biz bir konuşalım önce.
Sabah konuştuk ya Tolga.
Bir, hayırdır damat? Bir durum mu oldu?
Ben boşanmaya karar verdim.
Ne?
Sana da mı komik geldi anne?
Nereden çıktı bu saçmalık şimdi? Kusura bakma Neşe. Leyla biraz içkiyi fazla kaçırınca genelde ilaçlarla birlikte alıyor ondan.
Neşe Hanımcığım, ben gayet kendimdeyim. Yani hem de hiç olmadığı kadar kendimdeyim. Annem bilmez. <laughs>
Abla ciddi misin ya?
Evet, evet çok ciddiyim. Yani ben siz niye bu kadar şaşırdınız onu anlayamadım.
Leyla, misafirlerimizin yanında konuşmayalım istersen, olur mu? Kimden alıyorsan artık o akılları sonra konuşuruz.
Aa, neden? Neden şimdi konuşmuyoruz? Yok, öyle bir şey istemiyorum anneciğim. Biz çok geniş, kocaman, mutlu bir aileyiz ya.
Yeter!
Yetmez. Yetmez anne, yetmez. Size ne desem yetmez.
Leyla biz e, bir konuşsaydık ya önce.
Şimdi mi aklına geldi konuşmak? Sabah kahkahalarla gülerek ayrılmadın mı yanımdan? Ya Tolga, sırf para ve soykanların gücü için on yedi yıldır sevmediği bir kadına katlanan, aynı yastığa başını koyan bir adama ben ne diyeyim ya? Ne diyeyim?
Leyla. Leyla. Şu an öfkelisin. Bir sakin ol biraz, olur mu?
Hayır, ben sakinleşmek istemiyorum Aslan. Ben sakinleşmek istemiyorum. Evet, ne güzel söyledin güzel kardeşim ya. Ben evet öfkeliyim, öfkeliyim. Beni yok saydığınız için öfkeliyim. Benim yanımda duramadığınız için öfkeliyim. Ya sen daha dün, dün burada, bu odada Aslan'a Devin'den boşanacaksın demiyor muydun? Demiyor muydun? Bana gelince neden öyle işlemiyor o düzen anne? Neden beni yolumdan döndürmüyorsun? Neden göz göre göre soktun beni bu yanlış yola? Sizin ataerkil düzeninizde yerin dibine batsın iki yüzlüler. Ne derdi babam? Ha? Hatırlıyor musunuz? Ne derdi? Hadi hepimiz biliyoruz, söyleyelim. Zulmü görmezden gelmek mazluma ihanettir. Yıllardır, yıllardır. Bırakın bana yapılanları, beni görmezden gelmiyor musunuz? Kolayınıza gitmiyor mu? Söylesenize! Benim sizin kurallarınıza göre yaşayacak bir günüm daha yok. Teşekkür ederim.
Canım Leyla.
İçeride görüşürüz.
İşi gücü bırakıp dedikodu mu yapıyorsunuz siz ha? Burası babanızın çiftliği değil. Hadi işinize bakın.
Bize biraz izin verebilir misiniz lütfen? Yıllardır kendi öz kızlarınıza esir hayatı yaşattığınız yetmedi. Şimdi gözünüzü benim kız kardeşime mi diktiniz Hülya Hanım? Ahlak bekçiliği yaparak Yağmur'la Ekrem'i ayırdınız. Şimdi Aslan'la benim ayırmaya geldi sıra.
Şimdi değil. Sen bu eve adımını attığından beri sıra sendeydi. Oğlumu o kadar çok uyardım ki beni dinlemedi. Biz bugün ne yaşıyorsak senin yüzünden yaşıyoruz. Oğlumun da ailemin de başına gelen en büyük musibetsin sen.
Söyleyin Hülya Hanım. Ne istiyorsunuz açık açık söyleyin. Biz artık o eşiği geçeli çok oldu.
Çekip gitmeni istiyorum. Ailemin de oğlumun da hayatından çekip gitmeni istiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum Hülya Hanım. Buradayım. Ve savaşmaya devam edeceğim. Hadi beni bir gönderin ya. Hadi beni bir gönderin.
Hülya soykancılık mı oynuyorsun sen? Öyle bedel ödemeden soykan olunmuyor Devin Hanım. Nasıl soykan olunur? Zamanı gelince ben sana çok güzel göstereceğim.
Elinizden geleni ardınıza koymayın Hülya Hanım. Merakla bekliyor olacağım. Aslan? Nereye?
Atla.
Turgut hallettin mi o işi?
Peder Bey'in işi mi? Hı? Onu hallettim yarından sonra.
Tamam, sağ olasın. Gerçekten rahatlama biçiminiz bu mu ya? Hakikaten mi? İyi geldi mi bari?
Ne yapsaydık yavrum? Yeşil çay mı demleyip içseydik?
Yani hadi Leyla kardeşini anladım da. Sana ne demeli?
Ya devin alt tarafı şişe vuruyoruz canım. Yani abartmaya gerek yok. Ha, sen bunu hiç denemedin mi?
Aman yok kalsın.
Ha, ben de aynı şeyi derdim babama bak. Bırak kalsın derdim, rahmetli dinlemezdi.
Ne oldu Tolga'yla peki? Dert neymiş?
Vallahi benim derdim on yedi yıldır belli. Onunki de paraymış yine. Başka ne olacak?
Geleceğim mi?
Sakın, sakın bak vereyim deme. Zaten bu aralar karanlık işlere çok meraklı. Ondan sonra sonu felaket olur.
Pardon, pardon. Kim arıyor ya? Aa, ben geliyorum. Selam.
Selam Leyla. Ya kusura bakma bu saatte rahatsız ettim ama nasıl oldun merak ettim.
Ee, hissettin yani.
Neyi?
Konuştum ailemle. Ee, yani o on yedi yıl geç kaldığım konuşmayı sonunda yaptım. Ve, ve bu senin sayende oldu ve <laughs> çok teşekkür ederim.
Gerçekten mi? Ya başına bir iş açmamışımdır umarım.
Aslan elli defa söyledim sana değil mi benim adıma cevap verme diye. Niye yapıyorsun bunu ya? Yapma. Sanki sen olmasan ben elime silah mı alacağım ki?
Peki sen farkında mısın son zamanlarda ne kadar zehirlendiğini? Hı? Bütün bu olan mevzulardan dolayı. Soykan soyadını bile taşımak istemeyen Devin gitti. Şimdi Turgut'a iş paslayan Devin geldi. Bu karanlık işler nasıl başlar biliyor musun? Önce böyle eline senin bir silah verirler. Bu silahı alırsın, şöyle bakarsın. Böyle eline tuttuğun anda böyle kanına sirayet eder. Bir daha bırakmak istemezsin. Öyle bir etkisi var bunun.
Saçma sapan konuşma Allah aşkına Aslan.
Ben mi saçma sapan konuşuyorum? İyi al bakalım elini bir. Al. Tut bakalım bırakabiliyor musun? Alsana. Buyur.
Üşüdüm ben. Arabada bekliyorum.
Ben sıkıldım gidelim.
Sana bir sorum var.
Sor.
Babam yaşıyor olsaydı bugün sence bana ne derdi?
Aa, senin yanında dururdu.
Bırak Allah aşkına. Adam kafasını sıkmadan önce bize bu mektup bile bırakmayı düşünmemiş.
Kızım çünkü sana güvendiği için olabilir mi? Ha? Bak bize ne yaptı? Bir tane mektup bıraktı.
O mektupla bizim içimizden geçti gitti.
Açtın mı ki sen o mektubu?
Açmadım. Ne ya? Ben yazılanları tahmin etmiyor muyum zannediyorsun? Eğer işlere batırırsan iki tarafta da elim yakandan ayrılmayacak gibi bir şeyler yazıyordur orada. Ne yazacak başka? Eğer şu anda babam yaşıyor olsaydı var ya, kesin bu düzeltmeye çalıştığım işleri görüp gelip suratıma tükürürdü. Anladın mı? Hadi gidelim.
Nereden biliyorsun? Nereden bu kadar eminsin benim yanımda duracağına?
Çünkü sen benim kardeşimsin.
Ablanım ablan.
O da bir kardeş.
Neye gülüyorsun be? Ha?
Gel gel.
Anne hayır ya. Ne oluyor ya? Anneciğim. Neden anneciğim? Neden canım?
Çok iyi geldi su. Hadi gelin. Hadi. <laughs> Gelsenize ya.
İnanılmaz. Efendim Ayça'cığım. Sadık Hidayet bugün müydü? Tamam ben de ancak gelirim zaten. Tamam Ayça görüşürüz. Sağ ol. Hülya Hanım.
Sadık Hidayet, İranlı yazardı değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
Doğrudur. İyi günler.
İyi günler.
Aslan başka kimse yok mu? Sadece ikimiz miyiz?
Hazır mı?
Hazır yenge.
Sağ ol. Senin burnuna ne oldu?
Yağmur kafa attı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol yenge.
Pardon, randevunuz kimleydi acaba?
Ergun Akın.
Hanımefendi, pardon. Randevunuz var mıydı?
Akif ben seni bir beş dakika sonra arayayım mı? Tamam, arayacağım beş dakikaya.
Ergun Hocam ben sordum ama.
Tamam Burcu, çıkabilirsin kızım sen. Ne oluyor Devin? Mekan mı basıyorsun şimdi de ha?
Yok. Baskın öncesi baskın bu. Bir de açılışı seninle yapayım dedim.
Bu ne?
Yaptığın usulsüzlüklerin genel bir özeti diyelim. Kaydı olmayan hastalara reçete düzenleyip haksız kazanç elde etme. Olmayan doğum faturaları kesme. Ruhsatsız cihazlarla tedavi yapma. Hasta yatış sürelerini fazladan gösterip sigortayı dolandırma. Sayayım mı da dersime çok iyi çalıştım. Alın teri ha. Seni tanımasak inanacağız biz de Ergun Hocam. Annemin eşyalarını evine geri gönderiyorum. Kolay gelsin.
Ya kusura bakma doktor, böyle toz toprak geldim buraya. Babamı ziyarete gittim şeye, mezarlığa. Yani kafam güzel olmuş işte. Geç de olmuştu. Orada yattım kaldım.
Mezarlıkta uyudun.
Ha.
Mezarlıkta uyuma isteği uyandıran nedir sende?
Ha. Baba olma ihtimalim doğdu. Bilen birine danışayım dedim. Yani işte bir tek ona danışabilirim. Ya bir de sen varsın.
Bu iyi hissettirdi mi sana?
Mezarlıkta uyumak mı, baba olma ihtimali mi?
Daha çok baba olmakla ilgili konuşmak istediğini anlıyorum. Ne hissettirdi bu sana?
Hani böyle filmler vardır böyle, kötü film yani. Hani yarısında çıkacaksın filmden. Ama yine de seyrediyorsun. Onun gibi bir şey işte.
Bu her durumda geçerli olmayabilir ya. Bazen de film güzel olur, başından kalkmak istemezsin.
Bizim filmler hep kötü olur doktor. Hep. Bak bir tane fragman seyrettim işte, İlyas Koruzade. Değil mi?
Bir de o filmlerin sonunda hep böyle biri işte feda eder kendini. O da genelde ben olurum.
Bu cümleyi daha önce de çok kullanmıştın. Kendini feda etmek. Sevilmenin tek yolu kendini feda etmek değil. Kalem senin elinde. Bu sefer başka türlü yazarsın. Başka türlü biter film. Efendim Yağmur? Ne?
Ne oldu Devin?
Alo Aslan. Ceylan. Ceylan fenalaşmış.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl fenalaşmış?
Bilmiyorum, hap map bir şeyler almış işte.
Ne hapı Devin? İyi miymiş?
Bilmiyorum, eve gidiyorum.
Ceylan. Ceylan. Kızım gel. Soğuk, soğuk bu kız. Doktor çağırdınız mı?
Çağırdık, çağırdık.
Doktor.
Kustu mu?
İyi, iyi kustu. Kızım.
Tamam canım.
Abi çok soğuk. Annemler nerede?
Bahçede.
Her şeyi anlatacaksın abine. Hapları neden içtiğini, kimden aldığını. Gizli kapaklı bir şey kalmayacak, duydun mu? Tamam, dediğim gibi. Videoyu bekliyorum. Görmem lazım.
Hülya Hanım.
Oo, sen bu girişleri bayağı adet haline getirdin, hayırdır?
Evet, inanın ben de çok sıkıldım bu gelip gitmelerden gerçekten. Ama keşke bir dursanız Hülya Hanım artık ya. Ne söylediniz yine anneme?
Ne olduysa onları. Hesap mı soruyorsun benden?
Evet, hesap soruyorum Hülya Hanım. Ne geçti elinize ya bunları söyleyerek? Benim ailemden elinizi kolunuzu uzak tutun ya.
Sadık Hidayet'le seanslarınız nasıl geçiyor Devin Hanım? Yoksa Cihan Soykan mı demeliyim?
Siz yaptınız. Tabii ya. Hülya Hanım kusura bakmayın, ben sizin hızınıza yetişemiyorum ya. Başından beri haberiniz vardı değil mi? Hatta Cihan'ı da siz yönlendirdiniz bana. Ama ne hikmetse elinize onca fırsat geçti. Aslan'a söyleyemediniz. Neden? Çünkü ilk defa bir planınız boyunuzu aştı. Vay be.
Hülya Hanım, Aslan'ın tepkisinden korktunuz değil mi? Bu sefer topun ağzında siz de varsınız diye çünkü. Ama ben hiçbir şeyden korkmuyorum Hülya Hanım. Onu bir söyleyeyim de önce. Yaptığım şey etik değildi. Bunun son derece farkındayım. Bununla övünmüyorum. Keşke böyle gidip şikayet edebileceğiniz bir yer olsa da etseniz. Ama maalesef üzgünüm. Öyle bir yerde yok. Şimdi isterseniz gidip hemen Aslan'a söyleyebilirsiniz. Hülya Hanım, ben yanlış bir şey yapmadım. Benim tek yaptığım annesi tarafından katledilmiş bir ruhu iyileştirmeye çalışmaktı. O kadar.
Çıkın dışarı. Bugün bana demiştin ya hiçbir şeyden korkmuyorum diye. Gözünde gördüm onu. Soykan gibi bakıyordun. Böyle korkusuz, gözü pek. Böyle buraya gelişin. İlyas'a kafa tutuşun. Soykan olmaktan haz alışın. Benimle savaşmaktan geri durmayışın. Gerçek bir soykan olmaya hazırsan buna da hazırsındır. Avukatın eşi, Serhat'ın ölümünden haberi olan iki kişiden biri. Kocasını yeni kaybetti, hatırladın mı? Gencecik böyle günahsız. Ömrünün baharında. Sana bu işin pazarlığı yok demiştim. Soykan olmanın bedelleri var demiştim. Şimdi bu kadın ölmezse bizim ailemizden biri ölecek.
Hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Ne olur vurma, ne olur bırakın artık beni. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Ne olur yapma. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Yapmadım diyorum. Ne olur. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım.
Madem soykan olacaksın, al işte. Hayatın boyunca gözünün önünden gitmeyecek bedelle yüzleş.